Programımızda.
Şu anda Bayburt yok. Eşinin esprisini söylememişsin. Herkes eşinin esprisi neydi diye soruyor. Bebiş geliyor galiba.
Evet.
Allah bir avazda kurtarsın. Ne kadar şimdi? Ne kadar?
6 aylık bir 3 ayımız kaldı.
6 aylık. Belli mi?
Kız mı erkek mi?
Erkek.
Ne olacak ismi?
Maşallah.
İsim daha arıyoruz.
Daha düşün. O zaman
Aslında şöyle söyleyeyim, aramıyoruz. Yani bir seferde bulup koyacağız da daha henüz ona konsantre olmadık.
Mustafa'nın bebişine isim arıyoruz.com sitesini kuracağız ve oradan artık kimin ne isimler önerdiyse belki de bu gece şanslarından bir tanesinin ismi olabilir o. Peki Önder, sana dönmek istemiyorum. Yani biraz daha Özge'yle gitmek istiyorum. <laughs> Bu ilginç bir aktivite.
Değişik bir...
Ya ne telefon ama sürekli telefon sürekli.
Yine sen. Sıra Önder'de artık.
Benim de soracaklarım var. Alo telefon. Alo.
Nihat Doğan.
Alo.
Alo.
Efendim?
İyi akşamlar Mesut abi.
Aa, Nihat'cığım hoş geldin. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoş bulduk. Hayırlı olsun yeni programın, yeni proje.
Çok teşekkür ederim. Seni bekliyoruz. Konuşmuştuk zaten.
Konuklara da iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Konuşmuştuk seninle.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar diyor burası da. Evet. Ne haber?
Eyvallah, sağ ol. Yalnız şimdi ben izliyorum da Özge kardeşimiz görüşmüyorum falan diyor. Zaten Nihat seninle görüşmez. Yani görüşmeye gerek yok. Daha yani o kadar kaç zamandır yüzünü görmüşüm, o kadar şeyler görmüşüm. Daha zaten görüşmeye gerek yok. Ne görüşeceğim seninle?
Ama öyle Nihat bu anlamda böyle bir tavrı olmadı Özge'nin. Yani Özge aynı şehirde olamadığımız için zaman zaman iletişim kopukluğu olduğu için ne bileyim kontürüm yetmediği için falan konuşamıyorum dedi.
Peki bu Nihat Doğan'sa biz hep Bağdat Caddesi'nde hangi restoranda buluşuruz söylesin.
Nihat söyle bakayım hangi restoranda buluşuyorsun Önder'le?
Hadi söyle bakayım.
Ya Önder'cim şimdi beni test mi ediyorsun Allah'ını seversen yapma.
Ha, sen söyle.
Ha. <laughs>
Kimin restoranında buluşuruz biz Bağdat Caddesi'nde?
Kimin restoranında Önder?
O da çok güzel ama Karadeniz'in sorusu gibi oldu.
Geçti, geçti, geçti.
Kimin restoranında buluşuyoruz? Kimin restoranında? Nihat sen değilsin değil mi?
Tabii ki değil.
Ya benim kardeşim ya nasıl?
Nihat.
Ya tövbe estağfurullah. Ya neyi sınıyorsunuz, neyi ortaya çıkarmaya çalışıyorsunuz?
Benim Nihat'ım böyle hırçınlık yapmaz.
Yani ne var yani ortada ne?
Şimdi benim Nihat'ım böyle. Sen Survivor'ı izlememişsin galiba.
Sonuçta ben Mesut Bey'in programını aramışım.
Yok, önlerine öyle konuşmaz. Bizim hukukumuz başka.
Hayırlı olsun dileklerimi iletmek için.
Çok teşekkür ederim Nihat'cığım. Yani valla yok yok biz yani normal standart bir talk show'uz.
Neyin testini yapıyorsun?
Birbirimizi hani sevgi ve saygı üzerinden sorular yöneltip kontürüm üzerinden de şeyler iletişim kopukluğu oluyor. Bir sorun var mı bize yoksa böyle direkt ayarı verip kaçacak mısın?
O bana kızmaya gelmiş herhalde.
Yok, ben Mesut abinin programını arayıp hayırlı olsun dileklerimi iletmek için aradım.
Nihat'a benzemiyor mu?
Anladım.
Ya kolay gelsin diyecektim. Bir de Özge Hanım orada çok fazla atıp tutmasın.
Hı.
Yani kardeşim orada bak o adada bütün kadınları toplasan bir kraliçe etmez. Bir Nihat tek başına kral oldu.
Ama pek oylama da öyle çıkmadı Nihat ya, aramızda kalsın.
Anlıyorum.
Bu, aha geldi yine.
Ya ben o oylamanın sağlıklı olduğuna inanmıyorum.
Oscar'a kondu.
Anladım.
Adadaki gerçek şampiyon benim. Bak ödül de aldım. Halkın şampiyonu benim. Kusura bakmasınlar. Yani o oylara ben bilmiyorum.
Nihat sen nerede?
Ben bana göre değil.
Anladım, tamam kendini kasmana gerek yok. Nihat o zaman ben gecenin sorusunu soracağım. İlk kez bana ne zaman abi dedin?
Ya ben sana her zaman abi derim. Sen benim büyüğümsün.
Anladım peki. Çok teşekkür ediyorum. Baki.
Her zaman abi derim. Sen bana abi de, bak abi deme dersen bile ben sana
Baki değil mi? Baki. Şşt. Baki ver sesini. Ver sesini. Ver sesini. Biz yani Özge yedin mi?
Hayır yemedim.
Niye yemedin?
Önder'e söylüyorum Nihat değil bu diye.
Anladım.
Ben adada 10 hafta geçirdim Nihat'ın <laughs> sesini az çok. O yüzden gülüyorum zaten.
İsmail
Çok benziyor abi, onu da demeyelim yani.
o zaman yanındaki Nihat'ı verir misin bir <laughs> Özge'ye ayar geçsin?
Hayır bir de Nihat böyle bir telefon açmaz, ona eminim yani. Çünkü hep biz
Açmaz mı?
Yapmaz.
Bak.
birbirimiz hakkında çok iyi konuştuk daima. Tartışmalarımız olsa bile böyle bir telefon açmaz ona eminim.
Türkiye'de hakikaten İsmail Baki Tuncel'le çok uzun bir süre.
Tamam inanmıyorsan inanma kardeşim. Yani seni inandırmak zorunda değil.
<laughs> Ay devam ediyor.
Baki,
Tamam
Ama İsmail Baki'ye
bak buradan
kestik.
dönemiyor.
sonra seni ruh sinir hastalıklarına götürürler. He. Tamam bitti bitti. Ya, format bazında
Bitti bitti şaka.
İsmail, senle şey şöyle bir
bitti.
Burası İstanbul.
hikaye...
Her şey gerçek.
Her şey gerçek.
Bu kadar.
Anladım. <laughs> Ya Nihat.
Bir sen yalansın.
Nihat Doğan da gerçek.
Bir sen yalansın.
Eyvah. <laughs> Bir şey söyleyeceğim İsmail.
Sen sahte okey mi demek istiyorsun bana?
Bana benim arkadaşım bitirttirme. Kapa lan.
<laughs>
Delirtme adam. Tamam işte dedik. Tamam bitti bitti bitti.
Bak buradan uçarım oraya, tamam mı?
Bak hala devam ediyor ya.
Ha buradan uçarım oraya diyor ama ya.
Burada uçarım oraya diyor ya.
Ya buraya gelir valla.
Oğlum bu çocuk efendiler efendisi bir çocuk. Senin gibi konuşmuyor, hadi kapa.
Gelir ve ya Nihat şey Mustafa Baki, İbrahim, <laughs> İsmail ama şey değiş
Hasan, Recep, ne bileyim.
Cephe döndü yine.
ama ya böyle şizoid bir durum oluştu. Yaklaşık 6 hafta kadar insanları Nihat'mış gibi işlettik. Survivor'dan bağlanıyor.
Çok acayip abi.
Adadan bağlanıyor. Muhteşem iyi yapıyor. Muhteşem iyi yapıyor.
Sadece tavrından anlayabiliyorum ha.
Tabii canım.
Yani ses birebirin ötesi.
Tanıyan, birebir tanıyan kişi.
Çok iyi arkadaşım da Nihat benim.
Yani çok...
Ama davranış biçiminden anlayabiliyorum.
Ay
Evet Nihat bu kadar şey değil ya.
Bu
çok...
Agresif başlamıyor.
Hayır ses de çok benziyor ama ben hakikaten anladım, sesten anladım ben
hırçınlık yapmaz. Baki süpersin.
Evet ya.
yani. Ben çok uzun zaman geçirdim.
İsmail bugüne kadar hakikaten gördüğümüz...
Bir bölüm bizim diziye gel.
Tamam, tamam.
Dur kendine gel, delirtme beni.
<laughs> Ya ne tamam?
Kendine gel.
Tamam tamam tamam.
<laughs> Nihat Doğan olarak değil.
Ben de Mustafa Topaloğlu gibi konuşmaya başladım <laughs>
Kendine gel.
O restoranda gidelim beraber yemek yiyelim.
falan yapıyorum.
Adını hatırlayamadım şimdi.
Ya bırak o işleri, bırak hadi.
Ya. <laughs>
Sen hayatta unutamazsın orayı.
Bırak tamam kapat ya.
Ya peki bir şey söyleyeceğim hakikaten. Ne oldu? Ne yaşandı ki? Bir dakika Nihat sen bekle.
Ne yaşandı var?
Ne yaşadınız abi hayatta unutamazsın?
Yok efendi yani hep fix bir restoranda buluşuruz.
Dünyanın en güzel yemeğini yer kalkarız. Sahibi de arkadaşımız yani Ebru.
Ha odur yani.
Budur abi yani.
Hesap öder misiniz?
O beni güldürür, öderiz tabii abi.
Ha ödersin.
Bizim o işimiz olmaz abi. Biz kendi dükkanımızda hesap ödeyen adamız yani.
Kendi dükkanın?
Mantıcımız var yani bizim.
Mantıcı mı? Onu da araya sıkıştırdı.
Tabii abi Bağdat Caddesi'nde.
Nerede baba gelelim?
Sosyeteyim ben be abi, ne diyorsun ya?
Ne diyorsun sen ya bu?
Tabii be abi, parayı bulmuşum.
Oyunculukta para yok ki zaten.
<laughs> Nasıl yok?
O işlere gideceksin abi.
Onda da var, onda da var. Boş ver abi.
Mantı nasıl gidiyor şu sıralarda?
Çok güzel abi.
Hakikaten. Ne bildiğin Kayseri mantısı yapıyorsun.
Süper. Tabii canım, Türkiye'nin en lezzetli mantısını üreten dükkanız biz.
Anladım peki. Nihat seni orada tutmayalım biz. Biz tutmayalım. İsmail Baki Tuncel.
Eyvallah, benim işim gücüm var. Beni rahatsız etmeyin. Hadi.
Baba tamam özür dilerim ya.
<laughs> Gitgide
İsmail!
<laughs>
sinirleniyor.
Kendine gel oğlum, ne yapıyorsun? Tamam bitti.
İsmail, bu havanı bozma. Çarşamba akşamı bu havanla seni burada bekliyoruz.
İsmail Baki Tuncel, seni arayacağız bir bölüm gel bizle oyna.
Seni çok seviyoruz ve Çelik'le birlikte bekliyoruz. Çelik çekirdek bölümümüz olacak. Çok teşekkür ediyoruz. 20 dakikayı biraz geçtik. Manşetleri biraz refresh edelim diyorum.
Ha.
Evet, şu ana kadar televizyonlarını yeni açan tüm izleyiciler için Burada Laf Çok CNN Türk televizyonlarında bu akşamdan itibaren başladı ve hafta içi her gece 23'te devam edecek. Ve şu ana kadar 3 önemli konuğumla, 3 birbirinden değerli konuğumla manşet olacak şu lafları çıkarttık. Verin gelsin. Evet. Mustafa Ceceli, eşim kıskanç değil demiş. Ben de altına imzamı atıyor. Çünkü hanımefendi hakikaten işin mühendisliğini yapmış ve o 6 aylık hamile, Allah bir avazda kurtarsın ve o güzelim çocuklarına bir an önce kavuşsunlar istiyoruz. Evet, Önder Açıkbaş sıkı konuşmuş. Birkaç dalda onu Oscar'a aday gösteriyoruz. Seda Sayan ile arkadaşız.
Evet, gurur duyuyoruz.
Arkadaşım gibi severim. Severim ama arkadaşım gibi severim.
Evet.
Ayrıyetten oğlunun arabasını daha çok severim dedi.
Yok, ben kendi arabamı seviyorum.
Kendi arabasını daha çok severmiş, ayıptır söylemesi.
Ha.
Evliliğe bir kez mail ettim. O mail biraz şey oldu ama olmadı.
Ama mail box'ı doluymuş.
Kutu dolu.
Mail box'ı doluymuş.
Mail box oldu o.
<laughs>
Olmadı. Bana gelen mailleri de okumam.
Ne?
Öyle diyor. Manşeti o. Özge Ulusoy, yemek için ağladım. Bunu hep birlikte gördük zaten.
Ağladım.
Hakikaten manşetti. Manşetlik bir işti. Adadan geldim, balık yemeye gittim. Hakikaten sıkı işti. Biz buna troll diyoruz kendi aramızda. Enfes bir şeydi. Şimdi nasıl yemekle aran?
Yanında bir sahan falan götürsen.
İyi, biraz daha açıldım, yiyorum.
Ya mesela hani böyle hakikaten böyle formda nasıl kalınıyor?
Yemeyerek. Yani ben çünkü yiyince kilo alan bir bünyem var. O yani yiyip de kilo almayan şanslılardan değilim. O yüzden hep spor yapıp dikkat etmem gerekiyor.
Şimdi tam diyet mevsimine falan girdik ya. Bir Survivor diyeti şey yapsana bize. İşte sabahleyin açlık.
Survivor diyeti şudur: ananas, muz, muz bir de şey, bir saniye, Hindistan cevizi.
Kafa gitmiş
Ananas.
<laughs> Vitamin
vitaminsizlikten.
<laughs> Hindistan
Bulamıyor.
B12 eksi hatırlayamıyorum.
cevizi.
Ama orada öyle bir şey oldu bize.
Protein yok.
Hani birçok şeyi unutuyorduk mesela. Bir şeyimi bir yere koyuyorum ya unutuyorum.
Normal. Kafa gitmiş kızım.
Çünkü hiçbir şekilde protein almıyoruz.
Muz. Bura nere lan?
Bayağı orada bir ondan sorun yaşadık yani.
Patates demiyor.
Peki ne kadar süre daha yemezsin mesela ananas, muz ve Hindistan cevizi üçlüsünü?
Patates de yok. Ben zaten hiç yemezdim Hindistan cevizi ve muz. Hiç sevmezdim yani Hindistan cevizli bir şey de yemem. Ama oraya gidince mecbur kaldım ve yedim.
Anam büyük konuşmayacağım bak.
Şimdi de hayatta yemem. Ömür boyu yemeyebilirim yani.
Büyük konuşma bak, Survivor 2 çekilir, gidersin oraya.
<laughs> Yok, gitmem.
Ananasın muzun kralını yedirir sana Acun. <laughs> Lütfen öyle şeyler yapmayalım.
Gitmem. Gitmem.
Sosyal medyayla aranın iyi olduğunu biliyorum. Ama yani zaman zaman böyle çok ilginç şeyler Türkiye'de insanlar bir haftada mesela Twitter üzerinden çok şey olabiliyorlar, ünlü olabiliyorlar. Çok ilginçlikler falan da var. O şeyleri, işin o magazin kısmına da bakıyor musun arada bir?
Yani pek açıkçası bakmıyorum.
Magazin programı izliyor musun?
Maalesef televizyon izliyorum tabii ki.
Televizyon izliyor musun? Sevdiğin bir dizi var mı?
Sevdiğim dizi aslında şu anda Muhteşem Yüzyıl'ı seyrediyorum.
Muhteşem Yüzyıl'ı izliyorsun. Orada sevdiğin bir karakter var mı?
Takip ediyorum. Ya bütün hepsi aslında gerçi işin sizler tabii içinde olan, mutfağında olan kişiler daha farklı bakıyorlardır
Estağfurullah.
Yok, ben
konuya ama.
Ama ben izleyici gözüyle.
Kanuni değilim Mustafa.
Ben orada Nigar Kalfa'ya bakıyorum daha farklı yani o kadar. Onun dışında <laughs> yani Muhteşem Yüzyıl.
Yani biz seyrediyoruz açıkçası, hoşumuza gidiyor. Daha evvelden Elveda Rumeli izlerdik mesela, onu da severdik.
Tamam. Ya ona ben de izlerdim o da ya. Enfes bir şeydi.
Çok.
Hakikaten keyifli bir işti. Sen Özge yani televizyon izleyecek vaktin oluyor mu? Bir.
Oluyor. Ben de Muhteşem Yüzyıl'ı çok beğeniyordum, izliyordum gitmeden önce. Sonra döndüm, her şey değişmiş, anlayamadım zaten. Böyle herkese ne oldu ne oldu diye bayağı bir.
Evet, bir zaman atlaması oldu orada. Ya Şehzade büyüdü falan filan bir şeyler oldu.
Bir de ben burada uzun süre olmadığım için hiçbir şey anlamadım.
Bir de sen yokken işte şey yani paso çalıştı. 3-4 tane falan.
Evet, öyle olmuş. Bir de Öyle Bir Geçer Zamanki'yi izliyordum.
Öyle oldu Hürrem.
Onu da çok beğeniyorum.
Onda ama yani öyle bir geçiyor zaman burada yokken sen.
Evet, ikisi de çok başarılı diziler gerçekten. Önümüzdeki sezon.
Peki oynamak ister misin hani bir tanesinde? Ya da oynamak istesen...
Yani tabii ki oyunculuk yapmayı seviyorum ben. İleride de projeler olursa yapmaya devam edeceğim.
Yani Kanuni'nin haremine giren bir hatunu oynamak ister misin mesela?
Yani neden olmasın tabii, çok güzel bir proje.
Senden bir önceki Survivor'cı oynamıştı galiba.
Evet, Merve oynuyordu. Yani çok güzel bir proje.
Ama gitti. Hı hı.
Hani öyle bir şeyin içinde olmak isterim tabii ki. Neden istemiyorum?
Anladım. Önder sen mesela hani sen ne izliyorsun abi? Ya çünkü...
Kanuni'nin haremine mi sokacağım beni?
Yok yok hayır.
<laughs>
Seni ben şu anda Recep'in haremindesin zaten yani. Onu konuşmaya gerek yok ama izliyor musun? Yani şimdi sektörün içindeki adamların en büyük derdi de şu.
İzliyorum.
Arkadaş ben şey yapmam, televizyon izlemem.
Ya şöyle bir şeyim var.
Ne demek izlemem?
Biraz evvel şunu söylemek istiyorum. Sosyal medya ile ilgili söylediklerim de aslında temel neden şuydu yani. Benim yüzüme karşı söylenemeyecek birçok şey hakaret bazında işledikleri için biraz kırılıyorum, kızgınım. O davadır.
Özellikle vermek istediğin adres varsa burada verebilirsin. Yani çünkü onlar söz hakkını birazdan kullanacaklar sana yarı hakkını.
Yani yok, gereği yok. Kullansınlar o zaman. İnci sözlüğün falan çok enteresan bir tavrı var bu durumla ilgili. O kadar kızmalarını gerektirecek bir durum yoktur yani. Hani yakından
Fakat İnci Sözlük de kızınca sanıyorum yani enteresan kızıyor.
Tamam, onlar bana ne diyorsa aynı biçimde ben de onlara zaten yolluyorum her şeyi yani.
Ben de onları yolluyorum.com. Güzel oldu.
Ben de onlara yolluyorum.com.
İlginç bir şey. <laughs> Tıs oldu.
Şöyle bir durum var. Öyle Bir Geçer Zamanki çok seviyorum. Sonra Onur abimin yönettiği Leyla ile Mecnun'a aşığım. TRT1'de yayınlanıyor. Hatta o kadar ki hani bir bölüm misafir oyuncu olarak gittim. Ki dizilere en kapalı olduğum dönem. Çok eğlenceli bir set. Muhteşem oynuyor çocuklar. Çoğu hepsi arkadaşım neredeyse.
Muhteşem Yüzyıl'ın special efektlerinin tıpkı Spartaküs'teki gibi daha sağlam olmasını çok isterdim.
Biraz daha ama hani bu 90 dakikaya verelim ya abi, o kadar geliyor.
O biraz da tabii bütçeyle ilgili bir durum ama başarılı bir performans.
Tabii canım.
Yani Halit Ergenç'i mesela çok inandırıcı bir Osmanlı padişahı görüyorum. Ama hitim ne diye soracak olursan öyle bir geçer zaman ki mizahta da şu anda izlediğim Leyla ile Mecnun ama bizim yaptığımız dizi zannediyorum mizahi açıdan çok yüksek dozda oluyor.
Ve Leyla ile Mecnun diyorsun.
Müziklerin efendisi arabesk.
Müziklerin efendisi arabesk. Peki arabesk albüm çıkarmayı düşünüyor musun? Bunu oğlumdan gelen bir soru.
Tamam abi. Şöyle bir durum var.
Teklif değil, soru.
Ben konservatuvarda okurken bana şan hocamız ısrarla ses sanatçısı olmam <laughs> gerektiğini falan söyledi.
Piyano var. Çalıp söyleyeyim.
Ya beceremem. O hadde sahip bir çocuk değilim ama
Estağfurullah.
Estağfurullah.
yani sesimi farklı farklı tonlarda kullanabilip iyi şarkı söyleyebiliyorum. En nihayetinde hep ben bunu evde mi söyleyeceğim diye düşünürken şimdi işte ekmek paramı kazanıyorum bu dizide.
Maşallah.
Orada da kalacak. Ama bir gün oldu da Mustafa'yı bir yere dinlemeye gittiğimizde sırf eğlenceden çıkıp bir şey söylememiz gerekirse ona cesaret eder miyim bilmiyorum ama o işini o kadar iyi yapıyor ki pırıl pırıl bir adam.
Ha sen öyle sahne adamısın.
Estağfurullah.
Ya arabeskte, ya bir arabesk albüm yapmayı düşünüyorum aslında.
Yani öyle hani topluluklar olsun orada çıkalım.
Bu dizide söylediğim bir sürü çok kaliteli beste var. Ya Burhan Bayar çok önemli bir adam abi. Bugün 1500 tane beste yapmış adam ve yani İbrahim Tatlıses'ten şeye kadar,
Ya elbette canım, deli misin? Üzerinde konuşulmaz. Üzerine konuşulmaz.
Müslüm Gürses tabii.
Müslüm Gürses'e kadar çok önemli besteleri var. Burhan abi benim için deli gibi çalışıyor, süper şarkılar besteliyor. Onların bir gün derleyip topladığım bir albüm yaparım ama bu bizim şakamız olur, anladın mı? Hani asla yapamam abi yani.
Kendi aramızda yaptığımız tatlı bir şaka. O tatlı şakayı belki programın sonuna doğru hep birlikte yaparız ya. Ne olacak ki?
Ya benim şarkım şöyle bir şey. Bundan böyle sahne benim, yıkıp geçtim bak herkesi.
Oo.
Neydi? Müziklerin efendisiyim, arabeskin kralıyım diye bir şarkı yani.
Bravo.
Mond off falan yani.
Ben şimdi Mustafa bana çalarsa ben utancımdan ağlayarak terk ederim.
Ya şöyle sen niye ağlıyorsun?
Adam gitme ne olur falan diye söylüyor ya ben.
Ya ben programı çat diye kapatırım abi senin gibi şey vermeden yani.
<laughs>
Ya bir Mustafa bir müzik yapalım mı? Böyle hani çok seni şey yapmayacak limon
Yapalım. Limon çiçekleri.